Merhaba arkadaşlar, iyi misiniz? Bugün tek başımda Oğuzhan'la video çekeceğiz. Bela o bilmedi ya. Geçen yazdım onu. Başladı bile. Şimdi bugün hırsızlık çekeceğiz yine. Yarın da yine söyleyeceğim. Lan ne yapayım dedi galiba. Yarın da resmini çizeceğiz. Şimdi başlayalım. Hırsızlık yapak yazdım. Şimdi <coughs> benim hırsız kostümüm var. Şimdi tamam dedi. Şimdi benim hırsız kostümüm var. Bu. Ay. Benim hırsız kostümüm var. O da bu tabii. Şimdi eşyaları alacağım ben. Ay, yatak alabilir kesin. Ben kendimi küçülteceğim. Kesin yatak alacak. Böyle. Araba çıkartayım. Çünkü o anlamaz. O kadar uzun yazmak istemiyorum. O yüzden araba çıkardım. Şimdi şunu 55 yapmanıza gerek yok ya. Uzun olsun birazcık. Ona da bitti yazarım ben. Bir video bitince. Şimdi soyak. Şimdi ben kendimi küçülteyim. Tamam. Aha girdim. Aha çıktı. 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 Kaç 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 kaç. <coughs> Kaç abi. Lan. Hayır. Kaç kaç. Heh, heh. O zaman karşıdakini soyak. Şunu soyak. Tamam, şu kilitliymiş. Şimdi yaptım. Öyle söyleyeyim ona. Ya oha! Niye böyle oluyor hayat? Oğlum video sıkıcı mı olsun? Bak banlarım seni. He binmiş. Ben nerede diyorum?
Bunu şey yapalım bari. Onu da yaparsak ben oynama, ben videoyu ama abi gerçekten ha, açık bir şey. Aa. Koş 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 koş. Lan açık açık. Tamam. Sen ilk önce o parası alsın sonra ben. Yaşa bu arada güzel bir yer varmış burada. Al sen tamam. İkincisinde de ben alacağım. Kesin kilitli değil mi? Koş! Koş! Ben arabaya gideyim de bir şey yaparlar falan. <coughs> Ay yes be yazdı be. Yes be yazdı. Şimdi koş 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 koş. Girdim girdim. Ha ilk önce ben de diğerine gireyim herhalde. O yapana kadar banlanır. O bilmiyor ki yapmayı. Sen yatakla yap derim ben az sonra. Hazırsınız. Oh baby. Yes be yes. Koş koş. Bas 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 bas. Zo. Bir de ona şey söyleyeyim. Onu yazdım ama gerçekten böyle sürüyor. Böyle. Yine yazacağım. Gelme. Gel. Evet. 9 abonem var. Böyle koş.
Kaç tane video vardı? Oğlum nasıl yazdı bu? Abi biz niye geziyoruz? O zaman tamam, o zaman o. Tekrar yazayım. Gelmezse yarın izle. Oha, her şeyde tamam diyor. Oğlum hayır demiyor hiç bana. Hiç bana hayır demiyor. Ah, ah. O sevdiğin kız başkasına verdi. Ben de bana verdi. Bana bana verdi. Sevdiğim kız başkasına verdi. Al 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 al. Kaçtım. Aldım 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 bile. Aldım bile aldım. İnternet gitti. Kapıda kaçış yok. Ah. Onun interneti mi gitti? Ben kaçamam ki. Ah. Nerede o? <coughs> İnternetim gitti. Belli nerede o bakayım? Aa, interneti gitti. Belli. Arkadaşlar. Ellerim birazcık hızlıca bitti. Bekleyeceğim. Ama siz bence oraya geçin ya. Tamam mı? Ama niye çıktı? İnterneti de gitmiş o. Biraz önce dondu ya. Benim suçum, benim internetim değil. Onun interneti de olabilir. Çünkü çıkmış. Hadi be. <laughs> Hadi be be. Ozan. Ne yaptın? Video çekiyoruz ama. Niye internet gitti? Ve araba yazdırayım da onu. Zaten chat var. Biz banka soyalım, tamam mı? Chat var zaten. Chat'ten yazılı o. Ben de bir tane daha ev soyalım. Şunu soyayım. Az sonra geliyor değil mi ya? Sevdiğin kız. <coughs> Nasıl gidiysem? <coughs> Robux. Aldım şimdi. Aldım. Kaç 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 buraya kadar. Biri. Şey kaç. Tamam az olsun. Çünkü size şey oluyor. Hop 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 kaç kaç kaç. Ah, kaçtık yine. Aa, galiba katılamayacak bugün. Niye katılamıyor? Tamam ya, biraz izler ama. Değil mi? Oğlum daha bitti demedim bile zaten. Bakayım. Oğuzhan'la konu. Hadi be. Ne oldu ona? Böyle. Tekrar git böyle. Yanlış görmüyorum şimdi. Hani şey diyor. İşte. Ay arkadaşlar. Galiba şey oldu. Aa geldi geldi geldi. Geldi tamam. Geldi. <coughs> Gel lan diyeceğim. Şunu karaktere verelim. Gel. Ay Moğuz yazacaktım. Oo. Gel Oğuz. Ay la, oğlum bak. <laughs> Sevdiğin kız başkasına vardı. Ben de şey sandım. Geldim derim. Oğlum geldim derim. Gerek yok. Ay gerek yok derim. Gerek yok ki. Brookhaven. Okey. Oğlum hiçbir şey kabul etmem. Sadece tanıdığım kişiye İnanmıyor. Ama şunu soymuştuk. Soymuştuk. Lan yine mi? Kulaklık çıktı ya. Heh, tamam. Sevdiğin kız başkasına vardı. Şimdi diğer tarafa gidelim. Tamam hadi hızını altarak. Bas oğlum bas. Bas bas bas. Oğlum hiç kimse de yok ya.
Gerçekten hiç kimse yok. Şuraya bakalım. Şuradaki yok. Yok ki daha. Biri. Tekrar bakalım mı? <coughs> Tamam. <coughs> Hiç ev yok. Şunların şey yok. Allah. Bak şunların evde yok.
I'm so
Şşş. Ben de bitireyim. Ben de bitireyim. Gençler tamam bitireyim gerçekten. Umarım video böyle. Şşt. Dilara. Gençler Dilara söyledim konuşuyordu o yüzden. Çıktı mı oyundan o? Tamam. Ben de boşuna yazmışım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz ve bay bay. Görüşürüz. Like atmayı unutmayın. Aboneydi.